Beni oradan? Uy mı? Tamam. Bak bak.
Aa, bunlar mı gitti?
Tava atıyor bak. Aha. Tava mı attın?
Ne oldu? Ne?
Uy, tava yedim.
Havalık mı diyorsun?
Canım yok canım.
Gel gel.
Gel gel. Aynen tavalık.
Ya.
Gençler herkese selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün M yirmi dört V S'de yargı dağıtacağım. üç v bir oynuyorum. Karşınızda hem yengeniz var hem de moderatör ablalarınız var. Bakalım bana karşı nasıl oynayacaklar. Şimdi öncesinde bir konuşma yapalım hemen. Gençler ekip nerede ekip? Şuraya bak abi, bunlar nasıl geliyor böyle ya?
Bunlar nasıl geliyor böyle ya?
Gençler, yeneceğinize inanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Hayır.
Bak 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 bak.
Bilmiyorum.
Şimdi bak bir dakika, bak şimdi bak hemen bulayım. Bak şimdi şu, şu Beyza değil mi? Şu kafa sallayan sağa sola. Değil mi?
Evet.
Bu Beyza. Bu Sema. Bu da Esra. Değil mi? Öyle mi?
Evet evet doğru.
Tamam. Kaç sayı alabileceksiniz? Sayı söyleyin hemen.
Ben en fazla dört.
Alırız ya.
Hayır hayır, toplamda kaç sayı alacaksınız?
Bir otuz alırız ya.
otuz. Vay.
Bak ben rahat.
Gel gel. Bak şimdi bak bak nasıl dağılıyorlar hemen bak. Bak bak hareketlere bak, bu ne böyle?
Aha. Ben geç.
Gel buraya gel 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 gel. La Beyza'ya öldüm. Ana Beyza kız nasıl vurdun beni oradan? Oy.
Ay hiç acımıyor.
Gel buraya gel gel. Bu saatten sonra hiç acımak yok, gel.
Ya.
Şu an üç iki. Bak yengeniz ne diyor, hiç acımıyor. Ya burası pubg Mobıle.
Hii. Canım yok. Canım.
Oo.
Aa.
Gel gel.
Ay kızım niye kaymıyor? Ya ama
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel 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 gel. Arkadaşlar şu an gayet güzel gidiyor. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Vallahi meydan okudum. Ee, bence en fazla alacakları sayı sekizdir. Yani en fazla beş sayı daha veririm diye düşünüyorum. Bakalım e, ne olacak? Ben de merak ediyorum. Tamam Sema gitti. Beyza bak soldaki. Bak bu Esra. Kostümden tanıdım. dört oldu. Tamam dört sayı daha, en fazla dört sayı daha vermemiz lazım. Hadi bakalım. Şimdi yedi dakika var. Çok sağlam oynamamız lazım bu arada.
Bak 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 bak.
Yedi bir.
Kardeş yavaş gelin, öyle gelinmez ya. Tamam Esra G G.
Nerede ya? Ben görmüyorum.
Beni göremezsin.
Nerede?
Ben her yerdeyim. Bu ne böyle? Kaç kişi var arkamda?
Bir tane ben
Hadi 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 hadi.
Oo bir dakika bir dakika. Nerede?
Geldi.
Hadi bakayım. Ne oldu? Gel gel. Yedi bir tane. Beyza geliyor. Benim karakterim kaymıyor. Ha niye kaymıyor karakterim?
Bizde kayması da oluyor.
Hayır ya, şarjör değişmiyor, şaka gibi. Hayır ya. Karakterim kaymıyor, bir dakika. Hayır hayır.
Ağlayacaksan çıkalım bak.
Buraya gel, buraya gel. Bu saatten sonra var ya.
Ağlayacaksan çıkalım.
Bak ağlayacaksan çık çıkalım diyor, bak bak.
Ağlıyor ağlıyor.
Gençler bu arada yedi sayı oldu ha. Ey maşallah. Benim karakterim niye kaymadı orada ya? Bak yine kaymıyor. Bak karakterim kaymıyor. Orada birini yakaladım. Aa baga girdim, baga girdim.
Güzel.
Hile hile. Bak Beyza var ya, kesin pusuyor ha. Beyza çok değişik yerlerden çıkıyor bu arada. Kız neredesin? Sağda biri var. Ben bunları şöyle bir alayım da dur. Aa çıkamıyorum. Aha vallahi vurdum.
Abi ağlama abi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi bunlar baksana. Arkadaşlar göç mü ediyorsunuz?
Ben
Niye?
kız gep Hayır ya. Ya gelsene sen neredesiniz? Geberiyorum.
Nice shot!
Ya yumrukla.
Tava attım. <laughs>
Target down!
Ay.
Bak mermi bitti, bir dakika.
Kill!
Ya nasıl mermi bitti?
Bak bak. Tava atıyor bak. Aha. Tava mı attın?
Ne oldu? Ne?
Uy, tava yedi.
Bana tava attı. Gel buraya gel gel. Bu saatten sonra var ya. Gençler bazen benim karakterim kaymıyor ya. Niye böyle?
Ha burada.
Biraz canı yok.
Oh be, Allah razı
Tamam.
Yemin ederim gene tavalık.
olsun. <laughs> Ya bu kafaya takmış tava.
Ben bir an göremiyorum.
Arkadaşlar bakın. Ha biri gitti orada, biri mefta.
Ay sıkıştım buraya.
on dört on üç. Gençler benim bazen karakterim kaymıyor. Bunun nedeni nedir ya?
Bir kere yedim.
Bak karakterim kaymıyor. Bak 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 bak. Bak karakterim kaymıyor. Vallahi karakterim kaymıyor.
Oha.
Ha canım.
Gelecekler direkt.
Canım yok.
Tavalık mı diyorsun?
Canım yok canım.
Gel gel.
Gel gel. Aynen tavalık. İşi gücü tava ya. Bak orada bekliyor Beyza. Beyza? Ne yapıyorsun burada Beyza?
Tamam tamam.
Ne oldu? Bak bak.
Ne oldu?
Gördün mü?
Hareketlere bak. Bir de böyle vurup durması yok mu? Hani böyle şeyler oluyor ya. Güzel vuruş yaptıktan sonra duruyor ya böyle. Yengeniz aynı öyle yapıyor.
Ha burada.
Aha. Emekli moderatörü bekle.
Bak nasıl kayıyor? Ben kayamıyorum ki.
Lan ne yapıyorsunuz? Çıkamıyorum orada. Sıkıştım. Üçü birden sıkıştırdı ya. Hmm, bu nedir böyle? Gençler ne diyorsunuz? Kaç kaç bitecek? Ya da kazanabilecek miyiz? Bak burada bir yerde. Bak şimdi bak. Tık tık gelecekler buradan bak. Bak şimdi. Bazen karakterim kaymıyor.
Üç kişi bayağı avantajlı bu arada.
Çok avantaj aynen. Bayağı avantaj diyor ya. Beyza zaten şey gibi, Casper gibi her yerden çıkıyor. Sema desen tava peşinde. Esra desen zaten geliyor kafama mafama vuruyor, bir şeyler yapıyor. Bak bomba atıyor biri.
Oo.
Altına yedi.
Ya bazen bu niye kaymıyor ya?
Çok iyisin.
Aha yirmi bir on sekiz. Gençler yok yok bu maçı vermem ben, hayatta vermem. Ya hak. Bir şey diyeyim mi?
Vurdum vurdum vurdum. Tamam.
Expired!
Aha gel buraya gel gel. Bak yengeniz benim peşimi bırakmıyor ha. Gençler benim oyunum niye bug'a giriyor ya? Birisi söylesin bana, rica ediyorum. Karakterim kaymıyor bazen.
Target down!
Gel buraya gel gel.
The red doesn't have a lot of time left.
<laughs> Hareketlere bak ya. Bir de şöyle vurup durması yok mu? Vurup böyle bakıyor bir de. Bak şimdi geliyor.
No mercy!
Ne oldu?
Ah, senin,
He? Ana öldüm. Gençler son vuruş şöyle kıyak bir şey yapalım mı?
Clear!
Tamam. Ya ya. Hadi bakayım.
Ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gayet güzel bir videoydu. Herkesin eline emeğine sağlık. Hoşça kalın. Kardeş bak kanala abone olup beğeni atmayı unutma. Öpüyorum.